Kaçakları getir, kaçakları. Kaçak bu. Kaçak bu.
Biraz yoğunluk var da. Canlı hayvan dağıtımı.
Abi makbuz kesiyoruz arkada.
Kaç?
Alıver abi. Alıver abi. Bak bak. Al alıver.
Manavgat'ta, Antalya'da, Muğla'da yangından zarar gören insanlarımızın zararlarını karşılamak adına Genel Başkanımızın talimatıyla, Erdemli halkının teveccühüyle, Erdemli halkının desteğiyle üç yüz elli sekiz tane küçükbaş hayvanımızı, bir tane de büyükbaş hayvanımızı biraz sonra inşallah Manavgat'a yollayacağız. Orada zarar gören insanlarımızın zararları en güzel şekilde, en iyi şekilde karşılanacak.
E, e, malumunuz hain eller ülkemizin kaynaklarını yok etmeye çalışıyorlar. Ülkemizi bedbaht etmeye çalışıyorlar ama bunu asla başaramayacaklar. Tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi milletimiz topyekün hain ellere karşı mücadelesini sürdürüyor.
Acılar paylaştıkça azalır, sevinçler paylaştıkça çoğalır. Bugün de bu yaşadığımız doğal afetlerde Türk milleti acıları paylaşarak azaltıyor. Sayın Genel Başkanımızın yapmış olduğu çağrıya çok büyük bir destek veren ben Erdemli'nin Kadir Şinas halkına ve buna öncülük eden belediye başkanımıza ve bütün emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Bu kamyonların içerisinde Erdemli vatandaşımızın, Mersin vatandaşlarımızın iyilikseverliği, samimiyeti, duası, muhabbeti, kardeşliği, kadirşinaslığı oraya gidecektir. Bu bizi ziyadesiyle gerçekten mutlu ediyor. Devletimiz, milletimiz el ele, gönül gönüle efendim bu zor günleri, bu kara günleri hep birlikte aşacaktır.
Tabii yangın afetinin kontrol altına alındıktan sonra Manavgatlı hemşerilerimizin yaralarının sarılması noktasında iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey'in talimatı ile yangınzedelere yardım kampanyası başlamıştı. Bu yardım kampanyası ile ilgili olarak da çevre illerden, çevre kentlerden bizlere hayvan yardımı geldi. Bu noktada da Mersin bölgemizden, Erdemli'den, Yörüklerden birçok hayvan yardımı geldi. Ve bu vesileyle Mersin'deki tüm hemşehrilerimize, başta il başkanımız, milletvekillerimiz olmak üzere bu kampanyaya katkı sunan, destek veren, gönlü geniş, yüreği geniş Yörük Türkmen şehri Mersin hemşehrilerimize selamlarımızı ve şükranlarımızı iletiyoruz. Allah onlardan razı olsun.